Kıymetli hayırseverler, Afrika Çad'dayız. Şu an başkent Encemine'ye yaklaşık üç yüz elli dört yüz kilometre uzaklıkta bir Lakçat bölgesindeyiz. Tebessüm Derneği olarak su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Şu andaki su kuyumuz Şehit Selçuk Paker adına açacağız inşallah. Şehit Selçuk Paker bizim hisseli bir kuyumuz. Birçok bağışçımızın hisseleriyle açılmış olan bir su kuyusu. Buradaki bu pankartta yazılı olan bütün isimler bu projemize destek verdi ve sizlerin sayesinde Şehit Selçuk Paker adına Afrika Çad'da böyle bir kuyu açtık sizlerin sayesinde. Peki burası nasıl bir yer? Burası Sahra Çölü'nün altında bir köy ve burada insanlar e, nasıl yaşıyorlar? Darıya benzeyen bir bitki yetiştiriyorlar ve onunla geçimlerini sürdürüyorlar. Peki su kuyusu gelmeden önce neler yapıyorlardı? Her gün kilometrelerce yol yürüyüp açık vadi sularından veya kendi imkanlarıyla açmış olduğu su kuyularından faydalanıyorlardı. Ancak o sular bakterili ve kirli sular ve buna bağlı olarak birçok çocuk ve has yaşlı bu coğrafyada maalesef hayatını kaybediyordu. Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre dünyada bir nokta iki milyar insan hala temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl yedi milyon insan ise hayatını kaybetmekte. O ölümlerin birçoğu da bu coğrafyada gerçekleşmekteydi. Ancak siz değerli bağışçılarımız sayesinde artık inşallah buradaki ölümler olmayacak, gerçekleşmeyecek. Sizler buraya sadece bir su kuyusu açmadınız. Bu insanlara şifa oldunuz, tebessüm oldunuz, umut oldunuz. Kıymetli hayırseverler, şu an köylülerimiz geldi. Hala hazırda burada bekliyorlar. Öğlen sıcağında çok uzun yıllardan beri beklemiş oldukları kuyu geldi. Onları da çok fazla bekletmeden inşallah açılışımıza geçmek istiyorum. Buradan buradaki insanlar adına hiç bilmediğiniz bir coğrafyada, hiç tanımadığınız bu güzel insanlara, bu güzel çocuklara böylesine bir hayır yaptığınız için, küçük küçük miktarlarla toplanan bu güzel kuyu için buradaki insanlar adına sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de iki yüz elli T L'lik hisseler vererek Afrika'da böyle bir su kuyusuna destek olabilirsiniz. Biz Tebessüm Derneği olarak biz bu coğrafyada bu çalışmalarımızı yapıyoruz. Buradan tüm bağışçılarımıza, tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz ve açılışımıza geçiyoruz inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Argo, Argo, Argo.